Yaşasın Hayat başlıyor.
Sosyal medyadan arınmanın on etkili yolu.
Yaşasın Hayat Podcast, eğlence ve bilgi amaçlıdır. Sağlığınız için doktorunuza danışın. Sevgili dinleyicilerim, yeni bir podcast bölümünden hepinize selamlar, sevgiler. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu ele alacağız. Sosyal medya hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Bu araç, çevremizdeki topluluklarla ve dünyayla bağlantı kurmamızı sağlarken, aynı zamanda ruh sağlığımız ve genel sağlığımız üzerinde ciddi etkilere de neden olabiliyor. Özellikle depresyon oranlarının artması ve uyku kalitesinin düşmesi gibi. Bu sorun o kadar ciddi ki dünya genelinde hükümetler özellikle gençler üzerindeki sosyal medya etkisini anlamaya ve düzenlemeye çalışıyor. Yakın zamanda New York şehri sosyal medyayı resmen halk sağlığı tehdidi olarak ilan etti. Ancak iyi haber şu ki sosyal medyayı tamamen bırakmak zorunda değilsiniz. Bir sosyal medya detoksu, sosyal medya ile olan ilişkinizi gözden geçirmeniz ve iyileştirmeniz için size gereken alanı ve zamanı sağlayabilir.
Sosyal medya detoksunun faydaları neler?
Baldwin Wallace Üniversitesi'nden Osman Ulvi ve arkadaşlarının iki bin yirmi ikide yaptığı son araştırmalar gösteriyor ki sürekli sosyal medyaya maruz kalmak kullanıcılarda depresyon ve kaygı belirtilerinin önemli ölçüde artmasına neden oluyor. Sosyal medya kullanımı aynı zamanda oldukça bağımlılık yapıcı olabiliyor ve yüz yüze ilişkilerden ve öz bakımdan çalınan büyük miktarda zamana mal olabiliyor. iki bin yirmi üç yılında yapılan küçük çaplı bir araştırma, genç yetişkinler için sadece iki haftalık bir sosyal medya detoksunun bile sosyal medyanın olumsuz etkilerini azaltmaya yardımcı olduğunu gösterdi. Detoks sonrasında katılımcılarda şunlar görülmüş: daha iyi uyku, azalan kaygı ve depresyon belirtileri, gelişmiş sosyal ilişkiler, artan genel iyi olma hali bildirdiler. Pressman ve arkadaşlarının iki bin dokuzda yaptığı araştırmaya göre bir sosyal medya detoksu şunları da sağlayabilir: stres azalması, odaklanma yeteneğinde artış, daha iyi öz saygı, daha güçlü yüz yüze bağlantılar, daha iyi duygusal dayanıklılık, daha fazla boş zaman, azalan kaygı ve depresyon. Daha ne olsun?
Sosyal medya detoksuna ihtiyacınız olduğunu nasıl anlarsınız?
Sosyal medyanın zihinsel sıkıntının kaynağı olduğunu her zaman fark etmek kolay değil. Kendinize şu soruları sorarak dürüstçe değerlendirme yapmanızı öneririm. Kendinizi sıkça doom scrolling yaparken buluyor musunuz?
Doom scrolling, bir seferde çok fazla olumsuz içerik tüketme pratiğidir. Sosyal medyaya baktıktan sonra dünyayı daha karanlık ve karamsar bir şekilde görüyor musunuz? Sosyal medyada sürekli kendinizi başkalarıyla kıyaslıyor musunuz? Yani görünüşte mükemmel evlere, ailelere ve hayatlara sahip influencerlarla kendinizi karşılaştırıyor musunuz? Sosyal medya kullandıktan sonra kendinizden ve hayatınızdan daha az memnun hissediyor musunuz? Son zamanlarda öz saygınız düştü mü? Sosyal medya kullanmak kendinizi kötü hissettiriyor mu? Zorbalığa veya öz saygınıza zarar verebilecek başka şeylere maruz kaldınız mı? Sosyal medya kullandıktan sonra daha fazla kaygı ve depresyon yaşıyor musunuz? Sosyal medya kullanımından sonraki duygularınızı kontrol edin. Daha iyi mi yoksa daha kötü mü hissediyorsunuz? Sosyal medyaya karşı bağımlılık benzeri bir çekim hissediyor musunuz? Günde kaç saat sosyal medya platformlarında zaman geçirdiğinizi düşünün. Bu süreyi azaltmakta zorlanır mısınız? Sosyal medya okul veya iş odağınızı engelliyor mu? Yapmanız gerekenleri yapmaktan sizi alıkoyuyor mu? Erteleme davranışı için sosyal medyayı kullanıyor musunuz? Sosyal medya yeme alışkanlıklarınızı etkiledi mi? Sosyal medyadaki diyet ve güzellik trendlerinin yeme bozukluklarını artırdığı gösterilmiştir. Yeme veya egzersiz alışkanlıklarınızı düzensiz bir şekilde değiştirdiğinizi fark ettiniz mi?
Sosyal medyadan nasıl detoks yapılır? İşte size on etkili yöntem.
Detoks challenge'ınız için bir arkadaş bulun. Alışkanlıkları kırmak zor olabilir. Hesap verebilirlik için bir arkadaş veya aile üyesinden destek alın. Sosyal medya zamanını yüz yüze aktivitelerle değiştirebilirsiniz. Sosyal medya uygulamalarına zaman sınırı koyun. Riehm ve arkadaşlarının iki bin on dokuzdaki araştırması, sosyal medyada geçirilen zamanın istenmeyen ruh sağlığı sonuçlarıyla yüksek oranda ilişkili olduğunu gösterdi. Şu uygulamaları kullanabilirsiniz. Screen Time, Moment, Quality Time, Timely. Sosyal medya için özel zaman belirleyin. Amaçsız kaydırmayı azaltın, zaman kaybını kontrol altına alın. İş veya aileyle iletişim gibi belirli amaçlar için kullanın. Detoks yaptığınızı insanlara bildirin. Sosyal medyada duyuru yapmanız gerekmez. Yakın arkadaşlarınıza ve aile üyelerinize haber verin. Onları görmezden gelmediğinizi bilsinler. Sosyal medya uygulamalarını telefonunuzdan silin. Detoks süreniz bitene kadar uygulamaları kaldırın. Kazara kontrol etme dürtüsünü azaltır. Taahhüdünüzü bozma isteğini azaltır. Keyif aldığınız yüz yüze aktiviteler planlayın. Pressman ve arkadaşlarının iki bin dokuzdaki araştırması, hobilerin ve eğlenceli aktivitelerin kortizol seviyelerini düşürdüğünü, aktif kalmanıza yardımcı olduğunu, kan basıncını düşürdüğünü, Ruh sağlığını iyileştirdiğini gösterdi. Şunları deneyebilirsiniz. Resim yapmak, paten kaymak, doğa yürüyüşü, heykel yapma, fotoğrafçılık ve müzik çalmak gibi. Mindfulness için zaman ayırın. Scroll yaparken genellikle ana odaklı değilsinizdir. Çevrenizdeki dünyaya dikkat etmezsiniz. Meditasyon, yoga, bilinçli yemek yeme ve genel mindfulness uygulamaları deneyin. Size fayda sağlamayan hesapları takipten çıkarın. Kendinizi belirli bir influencer'la kıyaslıyorsanız takibi bırakın. Kanserle mücadele eden bir sevdiğiniz varsa sizi yararsız bir tavşan deliğine sürükleyecek hesapları takipten çıkarın. Uygulamaya bağlı olarak kaçınmak istediğiniz hashtagleri veya konuları engelleyebilirsiniz. Yatmadan önce telefonunuzu kapatın. H ve arkadaşlarının iki bin yirmide yaptığı araştırma gösteriyor ki gece geç saatlerde scroll yapmak ihtiyacınız olan dinlenmeyi almanızı engelleyebilir. Işık ve uyarılma uykuya dalmanızı zorlaştırabilir. Telefonu kapatmak veya rahatsız etmeyin moduna almak daha hızlı uykuya dalmanızı sağlar. Uyku kalitesini artırır ve sabah daha dinlenmiş hissetmenizi sağlar. Bildirimlerinizi kapatın. Uygulama bildirimleri dikkatinizi çekmek için özel olarak tasarlanmıştır. Araştırmalar push bildirimlerin dikkat ve hafızanızı etkileyebileceğini gösteriyor. Bildirimleri kapatmak, telefonunuz yerine hayatınıza odaklanmanıza yardımcı olmanın basit bir yoludur. Sevgili dinleyicilerim, bugün sosyal medyanın hayatımızdaki etkilerini ve ondan nasıl arınabileceğimizi detaylıca konuştuk. Ulvi, Pressman, Riem ve H gibi araştırmacıların çalışmaları bize gösteriyor ki sosyal medya kullanımımızı dengelememiz mental sağlığımız için çok önemli. Burada paylaştığım on adımı bir günde uygulamak zorunda değilsiniz. Küçük adımlarla başlayın. Her değişim daha sağlıklı bir dijital yaşam için atılmış bir adımdır. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın.
Taylan Peker'le Yaşasın Hayat bitti.